Hayatta gerçek değerlerimizi nasıl anlarız? Bronnie Ware palyatif bakımda çalışan bir hemşireydi ve bu yüzden ömür biçilen insanlarla çok fazla zaman geçirme fırsatı oldu. Bu insanlarla çok fazla ölüm üzerine konuştu ve bununla ilgili bir kitap yazdı. Kitapta beş tane ana tema karşımıza çıkıyor. Bugün bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, çoğu kişinin söylediği şey, keşke başkalarının benden beklediği değil, kendi yaşamak istediğim hayatı yaşama cesaretim olsaydı. İki, keşke bu kadar çalışmasaydım. Üç, keşke gerçek duygularımı ifade edecek cesaretim olsaydı. Dört, keşke arkadaşlarımla daha çok zaman geçirseydim. Beş, keşke kendime daha mutlu olmaya izin verseydim. Genelde çoğumuz sanki hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz veya bu konuyu hiç düşünmüyoruz. Eğer şu anda doksan yaşında olsaydın ve bugüne bakıyor olsaydın, bugün neyi farklı yapmak isterdin? Nasıl bir hayat yaşamış olmak isterdin? Yorumlara bekliyorum.